Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars izleyeceğiz ama komik yerler de var orada. Hemen başlayalım. Birisi yazmış ki yoruma. Gel V S atak. Hadi atakla. Bakalım sen mi yeneceğim ben mi? Takım kodunu yazar. Ama inşallah yazar takım kodu ama hemen başlayalım. Oo tamam, sıkışmış. Hayır kaç. Kaçma. Allah. Patladı vallahi. Oo. <laughs> Bir tane enerji çıktı. Şey var. Vuruyor. Deniz. Oha. Vallahi kutudan şey çıktı Deniz. Deniz kutu ya arkadaşlar. Ne yapıyor? Yine yapıyor. Aha yine çıktı. <laughs> Lan. Vuruyor. Taktik yapıyor. Ve şey var. Ultisi var. <laughs> Vuruyor, geri gidiyor. <laughs> O vuruyor, sinirleniyor, sinirlendi. Bak yine kutu. <laughs> Bütün kutuları kırıyor. Sinirden bütün kutuları kırıyor. Aha yine çıktı. <laughs> Oo Brock ne yapıyor? Ana ne yapıyor lan bu? Orada şey var ya. Lan! Nasıl abi? Lan! Adam bak. Buraya, buraya nasıl geldi lan o? Allah! Ne oluyor? Lan! Oha lan! Yuh! Kaç tane bomba geliyor? Colt da kaçmaya çalışıyor. Yazık. Colt'a yazık lan. Oğlum Colt'a yazık. <laughs> Uy. Bob. Oha! Yuh! Bir mermi sıktı. Oha yani ya. Aa, Among Us'a geldik. İki kişi impostor. <laughs> Vuramıyorlar. Aa. Oğlum vurmayın. Bak <laughs> vurmaya çalışıyorlar. Agar be. Aga Mortis. Mortis. Yazık Mortis'e be. Mortis'e yazık. Ana. Bunlar takımdı ama bunlar birisi kötü. Nasıl oluyor iş? Virgil onlar kazandı. <laughs> Tamam, sekiz bit. O sekiz bit ne yapıyor? Vuruyor. E.
Yürüyor. Bibi. Bibi ne yapacağım lan? Öldüreceğim mi? Aa. Enerji vurdu. Oha! <laughs> Oha lan ne oldu? Ne oldu? Oha! Bütün Max'ler ne yapıyor? Hepsi öldü. Tara ne yapıyor? Tara hepsini öldürüyor. Hayır. Hem Pem'in öldü. Aha orada Ayşe'li pustu. Lo <laughs> Pusarak öldürdü. Ne olacak? Bir daha mı gelecek? Aha bir daha geldi. <laughs> Oğlum sabahtan beri bu gelecek mi? Bir daha geldi. Lan oğlum öyle öyle bir hal oldu adam. Bırak adamı. Bir daha geliyor. Lan oha bin tane lon var lan. Bir daha mı gelecek? Bir daha geliyor. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Şişi. Şeli diyorum. Şişi diyorum. Şeli bir hal oldu. <laughs> Lon bir hal oldu. Mortis. Mortis ne yapıyor? Uy. E. He yarımdı. Birisi gelecek değil mi troll? Şimdi boş boş bekleyecek mi? Oha. <laughs> Şimdi hangi kapıyı seçsem diyor. He kapılar seçiyor. <laughs> Aga be. Sarı, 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 sarı. Ya ama kırmızı yanlış. Evet.
Let's get this party started.
Ne? Poco mu gelecek? Bir dakika. Oo, aa. Tane reklam var. Bin tane reklam var be. Heh.
Let's get this party started.
Heh. Lan bu neden burada başladı ya? Hayır be. Oo, adam zengin oldu valla. Dokuz tane mi? Sonra onlara gidip intikam mı alacak? Aa iki kişi izliyor adamı. Adam iki kişi izliyor arkadaşlar bakın. Sonra intikam alsana adamlar. Aha Spike. <laughs> Spike nasıl oldu lan o? Yarış. Mortis. Mortis kazanır. Mortis alır.
Ona hepsi gelişti. Hepsinin kostümü geldi. Ne yapıyor bu Mortis? Mortis reisimiz. O kırdı ne güzel. <laughs> Buz mu? Hem de o da şeydeydi lan. Bir dakika. Aga be eskilerden iki yıl. Bakın. Aga be eskilerden. Oha. Her yerde damamak var lan. Ne oluyor? Her yerde damamak var. Ne yapıyorsunuz oğlum? Neden dönüyorsunuz? He arkadaşlar kırmaya çalışıyorlar.
Hatta bunu kokla bir.
Gidiyor. Şu an ne yapıyor? Aha.
Çünkü pantolonu hani şeyde.
Uçtu. Uçuyor mu? He uçtu.
Yok yok o değil. Bahçede ben Ama yeni çıkardım buna.
E oradan da uçtu. Ne alaka? Aha, aha. Kaç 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 kaç.
Aha oraya koydum bunu. Balkondan getirdim bunu.
Kaç kaç. Geliyor geliyor.
Bu asıl hiç giymedi ki.
Geliyor.
Giydi, bahçede giydi.
Kaç. Kaç.
Evet.
Kaç.
Banyo balkondaydı. Abi aynı abi koktu bahçede.
Hayır.
Yeni bunu çıkardım diye.
Hayır.
Yine giysin işte.
Hayır be.
Abi pantolon var ya.
Mortis ölüyor.
O kalın olan herhalde.
Mortis diyorum. Damamak ölüyor. Kendini intihar ediyor.
Sen bunlardan neydi kara poşette?
Aga be.
Şunda ben tencere var.
Oha ne yapıyor lan?
Kettle var.
Bütün Nitalar.
Abi kesin.
Bin tane Nita var.
Şöyle gepince abi hatta benim buram.
Tek panda e, şey yoktu. Panda şey Nita. Bütün lan Nita. Nita ordusu oldu. Ne yapıyorlar? Ne oha? Ne oluyor? <laughs> Birisi vuruyor. Mortis var. Lan Mortis var. He ayı varmış. Ben Mortis zannettim. Ayının süper gücü var. Eskiden ayının süper gücü mü vardı? Ne güzel lan. Hayır be. Doğru. Penny ne yapıyor? Oha. Şimdi bakalım ilk kim ölecek?
Oraya doğru ısrarla çocuk silsene.
O ne yapıyor Pen?
En yüzüne doğru.
Oha! Bu kadar da arkadaşlar. Bazıları komik değil de bazıları komik de videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.